Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere safra kesesi ameliyatı olduktan sonra hastayı ne bekler, neler yapmalı bunları kısaca anlatmaya çalışacağım. Safra kesesi oldu. Hastamız servise geldi. Servise geldikten sonra yaklaşık bir 6 saat bir ek sorun yoksa ağrı kesicileri yapılmıştır. Serumu takılıdır zaten o esnada. Ek sorunu yoksa 5-6 saat sonrasında rejim 1-2 almaya başlar. Yani çorba içip, yoğurt yiyip işte su içmeye başlar. Ve bunları yaptıktan sonra da kalkıp gezmesini isteriz. Ve bu esnada derin derin nefes almasını, hareket etmesini, çünkü derin nefes alması çok önemli. Çünkü akciğerlerinde büzüşmeyi engellemek bu derin nefes almadaki amacımız ve bol bol nefes alıp hareket etmesi. İlk birinci gün yapacağı şey bu. İkinci gün yani ameliyattan sonraki birinci gün zaten hasta genellikle bir terslik olmasa taburcu oluyor. Hastanede 24 saat bile kalmıyor genelde. Bu taburculuk esnasında hastanın bir reçetesini veriyoruz. Eğer hastanın rapora ihtiyacı varsa genellikle 15-20 günlük bir rapor yetiyor bu hastalara. 15-20 günlük bir rapor veriyoruz. Tabii ki ağır işlerde çalışanlara bir ay kadar rapor veriyoruz. Yani bedensel bir işte çalışan hastalara, ama masa başı işlerde çalışanlar da genellikle 15 gün fazlasıyla yetiyor. Ağır beden işçisi olanlarda ise bir ay kadar rapor veriyoruz. Bunları aldıktan sonra hastamız evine gidiyor. Evine gittiği zaman bir hafta boyunca hastamızdan istediğim şey ağır bir şey yememesi. Bu ağır bir şeyden kastımız böyle tutup ağır kebaplar, Adanalar onları yememesi. Çorba tarzı her şey çorba, tüm çorbaların hepsini yiyebilir. Sebze yemeklerini, sulu yemeklerin hepsini yiyebilir. Bunları iyi çiğneyip az az tıka basa yemeden normal küçük porsiyonlar halinde tüketebilir. Bol su içebilir, gezinebilir. Ameliyat bölgesinde biz buradan çıkarken zaten pansumanla yeniliyoruz. Tekrar eve gidince pansuman o gün yapmasına gerek yok. Ertesi gün yani bir 30 saat 40 saat geçtikten sonra pansumanını açacak ve herhangi bir yarada sızıntı, akıntı bir şey yoksa bir daha pansuman yapmasına gerek yok. Ve bu şekilde geçip banyosunu yapabilir. Banyo yaptıktan sonra o bölgeyi tahriş etmeden, banyo yaparken de herhangi bir lifleme falan yapmadan orayı düzgün bir şekilde kurulayıp banyo işlemini de tamamlayabilir. Dişini fırçalamasında, ağız bakımında herhangi bir sıkıntı yok. Birinci günden itibaren bunu yapabilir. Beslenmesini söyledim. İlk bir hafta tamamen sulu gıdalarla gidecek. Bir haftadan sonra tamamen normal rejimle geçecek. Herhangi bir şey yiyemez veyahut da bunu tüketemez diye bir şey yok arkadaşlar. Yumurta da dahil. Genellikle böyle bir yanlış algı var. Safra kesesi ameliyatı olanlarda yumurta tüketemez, kolesterol tüketemez diye bir şey var. Böyle bir şey yok. Sadece alıştıra alıştıra başlayacaksınız. Yumurta, et, her şeyi yiyebilirsiniz bir haftadan sonra. Ama abartmadan insan ölçülerde az az, az az tüketerek başlamamız gerekiyor.
Diyet kısmı da böyle arkadaşlar. Herhangi bir kısıtlama bir haftadan sonra yok. Her şeyi yiyebilir hastamız. Ağırlık kaldırma, sonuçta karın ameliyatı olduğumuz için biz kapalı yapıyoruz ameliyatları genellikle. Kapalı ameliyatlar tabii ki açık ameliyatlara göre çok çok daha konforlu, çok çok daha başarılı. Ama yine de sonuçta bir ameliyat. Karnınızda bir delik var. Buradan fıtık olmaması için özellikle ilk bir ay kendinizi korumanız gerekiyor. Çok fazla ağırlık kaldırmamamız gerekiyor. Genellikle günlük işlerimizi kesinlikle yapacağız. Öksürürken, hapşururken özellikle büyük insizyon bölgelerini tutmamızı tavsiye ediyoruz. Onun dışında ufak tefek tabii 1-2 kiloları kaldırabiliriz. Bunlarda herhangi bir sakınca yok. Bir haftadan sonra araç kullanmamızda sıkıntı yok. Araç kullanabiliriz. Cinsel ilişkiyi kesinlikle bir haftadan sonra izin veriyoruz ama tabii ki yine bedensel olarak kendimizi çok zorlamadan, karın kaslarını çok fazla aşırı germeden yapmamız gerekiyor. Bunlara özen göstermemiz gerekiyor. Onun dışında banyoyu dedim, beslenmeyi söyledim, cinsel ilişkiyi söyledim, araç kullanmayı söyledim. Ağırlık kaldırmayı da dedim, yine ağırlık da kaldırabilirsin ama kendinizi çok zorlamadan yapacaksınız. Onun dışında ekstra kafanıza takılan bir şey olursa arkadaşlar altta sorun. Kesinlikle zaman buldukça sizlere cevap vermeye çalışacağım. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.